Justitia HashChecker programı mali alanda çalışanlar için benim tarafımdan yazılan ücretsiz programlar ailesinin minik bir temsilcisi. Elektronik dokümanların özet değerlerinin çıkarılması, çıkan değerler üzerinden bu dokümanların tutanağa bağlanması, elektronik defter ve beratların ön kontrole tabi tutulması, kontrol sonuçlarının ön kontrol raporuna aktarılması gibi yetenekleri var. Benim tarafımdan geliştirmeye devam edecek bir program ve her yeni yeteneğiyle beraber yeni bir video çekip bu yetenekleri sizlerle paylaşacağımız bir program. Aslında update alabilir, yani kendisini güncelleyebilir bir program olarak yazmak istedik ama sahadan geri beslemeler e, bunun çok da makul seçenek olmadığını gösterdi diyebilirim. Ücretsiz programlara karşı ciddi bir güven problemi var. Bu yüzden ben programa bir gizlilik ve güvenlik politikası ile lisans ekledim. Lisansta kendimi de çok ciddi bağladığımı görebilirsiniz. Ayrıca lisansta olmasına karşın programın güncelleme özelliğini de kaldırdım. Eğer ileride talep olursa yeniden ekleriz. I T'ci arkadaşlar gizlilik politikasını okursa zaten tüm detayına hakim olurlar. Ayrıca belki beni tanımıyor olabilirsiniz. Bu yüzden yazılımcı bilgisine de programa yer verdim. Halen kamu görevinde olan, bir sıkıntı olduğunda elinize koymuş gibi bulunabilecek biriyim arkadaşlar ve açıkçası hiçbir bilginize ihtiyaç duyacak bir pozisyonda değilim. Ee, şöyle bir özgeçmişime göz atarsanız zamanında yeterince bilginin e, bize emanet edildiğini de görebilirsiniz. Şimdi gelelim programın nasıl kurulacağına. İndirme linklerini makalelerimde, sosyal medya paylaşımlarımda bulabilirsiniz veya benden e-posta yoluyla isteyebilirsiniz. Linkler değişiklik gösterebilir. Kurulum gerektiren ve gerektirmeyen iki ayrı versiyonu mevcut. Kurulum gerektirmeyen versiyonu zipli, yani sıkıştırılmış olarak indiriliyor. Bu linkleri tarayıcıya yazıp adrese giderseniz hem zip dosyasını hem de yükleme dosyasını indirebilirsiniz. Ee, şu an kurulum gerektirmeyen versiyonu indirdik. Zipli hali masa üstünde. Bir de kurulum gerektiren versiyon var. Bu da bir installer dosyası, yani bir yükleyici. Bunu da yine linke adrese yapıştırarak download edebiliyorsunuz. Biz kolaylık olsun diye masa üstüne kaydediyoruz. İkisinin farkının ne olduğunu ben videonun ilerleyen süreçlerinde size açıklayacağım. Şu an iki dosyada inmiş vaziyette. Dosyaların online olarak M D beş değerini çıkaran bir sürü site var. Eğer bu yükleyici ve zip'i benden almadıysanız justitia projesi nokta com internet sitesinde veya benim paylaşımlarımda bu dosyaların M D beş algoritmasıyla alınmış özet değerlerini bulabilirsiniz. E, bu sitelere gidin ve elinizdeki dosyaların özet değerlerini çıkarın. Sonra bu özet değerleri programın yayıncısının vermiş olduğu özet değerlerle karşılaştırın. Değerler aynı değilse programın kaynak koduna müdahale edilmiş demektir. Bu programları kurmaktan kaçının. Aynısı da yayınlayıcıyı doğrulamış olursunuz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü programı sitesinden indirmemiş veya yayıncısından almamışsak bu dosyaya her zaman şüpheyle yaklaşıyoruz. Freeware, yani ücretsiz program yapan birçok yazılımcının kod imzalama sertifikası yok. Çünkü yedi yüz bin beş yüz T L civarı gibi bir maliyeti var bu sertifikaların. Kod imzalanmadığından yayıncının kim olduğunu da kanıtlayabilecek bir mekanizma elimizde bulunmuyor. Biz bu yöntemi kullanıyoruz. Basit bir yöntem. Şimdi çıkardığımız M D beş özet değerini yazılımcıdan aldığımız özet değerleriyle karşılaştıralım. Çok basit. İki değeri de yan yana yazıyoruz. Aynı mı diye bakıyoruz.
Tabi linkleri benden aldıysanız bunların hiçbirine gerek yok. Şimdi kurulum gerektirmeyen zipli dosyanın üzerine sağ tıklayıp buraya çıkar derseniz hashchecker Setup isimli bir klasörü zip'ten çıkarmış olacaksınız. Kurulum gerektirmeyen program bu klasörde yer alıyor. Kullandığınız bilgisayarda admin yetkileriniz yoksa bu versiyonu kullanabilirsiniz. Hashchecker exe dosyasına tıklayarak programı çalıştırmanız yeterli. Tabi bu versiyonu ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü aynı zamanda bir virüs tarayıcınız varsa kurulmadan çalışan bir exe dosyasını şüpheli bulup uçurma ihtimali çok yüksek. Tabi takdir sizin. Ee, biz şimdi programı yükleme dosyasıyla bilgisayara kurarak yolumuza devam edelim. Dosyaya çift tıkladığımda işte kurulum dosyasını dijital olarak imzalamadığımızdan bilinmeyen yayıncı uyarısını alıyoruz. Ee, çalıştır diyerek kurulumun açılmasını sağlayan yükleme klasörünü ve Windows kullanıcılarına gelen ekrandan değiştirebilirsiniz. Kurulum tamamlandığında kısa yollar ekrana ve başlata eklenecektir. Bu oldukça basit bir yükleyici ve yetenekleri oldukça sınırlı. Açıkçası Wix ya da Ansys'le bir yükleyici yazmaya da erindim. İleride değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi yükleyici programı kurdu. Kısa yollar hem masa üstüne hem de başlata eklendi. Kısa yollara tıklayarak programı çalıştırdığınızda sizleri bir başlangıç ekranı karşılayacak. Tabii bu tek seferlik. Bu ekranda lisans sözleşmemiz var. Okumanızı tavsiye ederim. Ücretsiz programları bile belli bir lisans dahilinde dağıtmakta fayda var. I T'ciler için bir gizlilik güvenlik açıklaması hazırladım. Teknik olarak programın çalışma prensiplerini anlatıyor. Yazılımcıya ilişkin bilgiler var. Sözleşmeyi okudum diyerek kabul ediyorum butonuyla programı aktive ediyorsunuz. Birkaç saniye içinde aktivasyon tamamlanıyor ve bir daha bu ekranı görmüyorsunuz. Böylece programın kurulumunu tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Kurulum bu kadar basit. Diğer videolardan programın genel yeteneklerini görebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.